Aa, çocuklar küçük yetişkinler değil mi? Peki şeker yiyen her çocuk obez olur mu? Ambalajlı gıdaların hepsi mi zararlı? Eyvah, çikolatada kurşun var, ne yapmalı? Çocukların gıda çevresini değiştirelim de nasıl? Ne? Beslenme insan hakkı mı? Gerçekten bir öğün yemek geleceği kurtarabilir mi? Gıda güvenliği mi? O da ne? Anneler, babalar, çocuklar ve çocukları önemseyenler. Çocuklar için başlıyor.
Mutfakta gıda hazırlamak son derece önemli.
Bülent, gıda çevresinden kastın nedir?
Hani meseleyi sadece son ürün üzerinden tartışmak doğru değil işte.
Şeffaflık istiyoruz.
Masanın altına benim oğlum girmiş, elinde de bir paket jelibon.
Çocuk ondan bir bardak içti, zaten şeker metabolizması alt üst olur.
Tadını seviyorum.
Efendim, öncelikle çocuklar ki bu programın öznesi onlar, anneler, babalar, öğretmenler, çocukların uğradığı hak ihlallerini dert edinenler ve onlar için iyi bir dünya isteyenler. Merhaba, ben Filiz Yavuz.
Merhaba, ben Bülent Şık.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Çocuklar İçin serisinin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biz bundan sonra her hafta Kısa Dalga'da sizlerle olacağız. Her hafta temel bir hak olan beslenme hakkı üzerinden çocuklar için daha iyi bir dünya talebimizi yineleyeceğiz. Her hafta yeni bir dosya açacağız ve meseleyi farklı alt başlıklarla ele alacağız.
Genellikle bana çok sorulan bir sorudan hani yola çıkalım istedim. Bu ambalajlı paketli gıdalar <laughs> bir problem mi? Ya da ambalajlı paketli gıda dediğimizde gerçekten neyi kastediyoruz tam olarak? Gıdaların büyük bir kısmı çiğ tüketilenler haricinde ki onların da bazıları ambalajlanıyor. Hani biraz buna değinelim istedim. Orada nasıl bir ayrım yapmalıyız? Bu tip ürünler çocuklar için bir problem mi? Ve tabii vaktimizde kalırsa evde gıda güvenliği açısından çocuk odaklı bir bakışla neler yapabiliriz? Biraz bunlara yanıt arayalım.
Ambalaj meselesinden başlayalım o halde. Gıdalarımızı ambalajlamak zorunda mıyız ve her ambalajlı gıda sağlıksız mıdır?
Şöyle, yani gıdaları ambalajlamak bir aslında zorunluluk geldiğimiz durumda. Çünkü özellikle kent hayatı, gıda üretimiyle tüketimi arasındaki uzun mesafe, bunların hepsi bir problem. Yani artık kendi gıdamızı kendimiz üretmiyoruz. Bu böyle yani, ya da en azından bütününü kendimiz üretemiyoruz. Bu sadece yerel ölçekle aile odağında değil, uluslararası açıdan da böyle. Yani kendine yeterli gıdayı üreten çok az hani ülke olduğunu söylemek mümkün ki. Hadi çok detaya girersek yok. Peki yani gıdayı niye ambalajlarız? Önce buna hani yanıt vermek lazım. Gıdayı korumak, besleyici niteliklerini kaybetmesini önlemek ve özellikle insan sağlığı açısından tehdit oluşturan çeşitli etkenleri, fiziksel, kimyasal, mikrobiyolojik etkenleri Dışarıda tutmak, gıdanın içerisine bulaşmasını engellemek için ambalaj yapmak bir zorunluluktur. Ambalaj materyallerinden gıdalara bulaşan çeşitli kimyasal maddeler var. Bunların yarattığı problemler var. Ama genel olarak şunu söylemek mümkün. Gıdalar hasat edildikleri andan itibaren hızla bozulmaya başlarlar. Yani bu su içeriği yüksek yaş meyve sebzelerde birkaç günle sınırlıdır. Et ürünlerinde yine saatler içerisinde bozulma olabilir, balık örneğin. Tahıllar bir parça daha dayanıklıdır ama onları da yine çok iyi muhafaza etmek gerekir. Dolayısıyla biz gıdaları ambalajlamazsak gıda kayıpları olağanüstü boyutlara fırlar. Yani mevcut ahvalde dahi gıda koruma, ambalajlama, üretim tüketim sürecinde gıdayı sofralara sağlıklı niteliklerini kaybetmeden getirme konusunda ciddi sorunlarımız var. Dolayısıyla burada şu ayrımı yapmalıyız. Yani ambalajlı ya da paketli gıda derken biz riskli olarak, yani çocuk sağlığı ya da çocuk beslenmesi ya da insan tüketimi açısından riskli olan neleri kastediyoruz? Genellikle abur cubur kategorisinde hani nitelediğim benim yüksek miktarda ilave şeker içeren, şeker dışında başka herhangi bir öğe içermeyen, dolayısıyla çocuklarda hızlı bir kilo alımı ve obezite sorununa yol açan, birbirine benzer bir besin içeriğine sahip olduğunu gördüğümüz gıda maddelerini, ambalajlı gıda maddelerini bir sorun olarak görmeliyiz. Evet. Bu tip gıda maddeleri nelerdir? Her türlü şeker, şekerleme ürünü. Basitçe şöyle bir kural söyleyebilirim. Bir gıdanın etiketine baktığımızda şeker içeriği yüksek, protein, yağ asiti, vitaminler, mineraller gibi besleyici, yani gıdadaki asıl besleyici öğeler açısından ciddi şekilde zayıf ya da bu besleyicileri hiç içermeyen gıdaların problemli olduğunu düşünmek zorundayız.
Hijyen ve tüketime uygun koşulları oluşturmak da aslında pahalı iddialar anladığım kadarıyla. Şimdi hal böyleyken üreticiler zaman zaman da daha ucuz malzemelere belki de yönelebiliyorlar. Şimdi her ne kadar ambalajlı gıda deyince bizim aklımızda böyle hijyenik bir çağrışım olsa da zaman zaman ortaya şöyle skandallar çıkabiliyor.
Çikolata üreticisi Ferrero'nun Kinder Sürpriz ve diğer ürünlerinde geçen yıl salmonella bakterisi görüldü. Bakteri 12 ülkeden en az 324 kişiye bulaştı ve hastalıktan en çok 16 yaşından küçük çocuklar etkilendi.
Şimdi bu da demek oluyor ki aslında ambalajlı gıdalarda da bir takım bakteriler üreyebiliyor ve bunların içinde de bir takım gizli tehlikeler olabiliyor.
Evet, son derece haklısın. Burada tabii ambalaj her şeyi koruyor gibi bir algıya yol açmak istemem. Aksine Kullanılan ambalaj materyalinin gıda evsafına yakın olması lazım. Yani nasıl ki gıdaları tükettiğimizde biz bir sağlık faydası umuyoruz ve içerisinde bir takım hani toksik kimyasallar, işte besleyici olmayan öğeler ya da senin söz ettiğin gibi salmonella vesaire gibi tehlikeli patojen bakteriler olmasını istiyoruz. Elbette ki hani ambalaj materyalde olabildiği kadar insan sağlığına zarar vermeyecek niteliklerde olmalı. Burada zaten ciddi bir tartışma var. Yani neyi ambalaj materyali olarak kullanmalıyız, neyi kullanmamalıyız üzerinden giden. Ama hani genel olarak ambalajlı paketli gıdalar sorumludur dediğimizde bir şey söylememiş oluyoruz. Bunların içerisinde hangileri sorumlu? Örneğin hangi plastik ambalaj materyalleri daha güvenilir, hangileri güvenilmez? Biz neden ambalajlı gıda tüketmek durumundayız? Yani yerel ölçekte üretim tüketim zincirini kısaltan, olabildiği kadar gıdaların korunmasını, niteliklerini kaybetmemesini ve sağlığa uygun bir evsafta olmasını sağlayacak üretim yöntemlerini üzerinde kafa yormamak durumundayız. Yani hani meseleyi sadece son ürün üzerinden tartışmak doğru değil. İşte ambalajlı gıda sofraya gelen son üründür, öyle düşünmek lazım. Elbette ki o ürünün bir geçmişi var. Hasat koşulları var, örneğin tarımsal pratikler, imalat prosedürleri var, çeşitli gıda maddeleri işleniyor. Bütün bu aşamaların da elbette gıda güvenliği açısından insan sağlığına zarar vermeyecek şekilde tasarlanması şart. Burada tabii bunu kim yapacak? Yani bu sistemi kim kontrol edecek, kim güvence verecek sorusu geliyor. Evet, bunu sadece devlet kurumları yapabilir. Net bu konu. Tarım Bakanlığı gibi, Sağlık Bakanlığı gibi bu alanda çalışan kamu kurumlarının bütün bu üretim tüketim sürecini kontrol etmesi, izlemesi gerekir. Neden? Başka türlü biz çocuk sağlığını, halk sağlığını, kamu sağlığını koruyamayız. Yani bu bu kadar açık. Asıl rol kamudadır, kamu kurumlarındadır. Orada işleyiş yetersizse, problemliyse veya eksikse gıda tüketimi açısından bir takım sorunlarla karşı karşıya kalmak kaçınılmazdır. İşte bahsettiğin salmonella salgını da öyle. Salmonella çocuklar için tehdit oluşturan gıda güvenliği açısından en önemli bakterilerden biridir. 5 yaş altı çocuklar özellikle bağışıklık sistemleri zayıf olduğu için bu tip enfeksiyon etkenlerine karşı çok duyarlıdır. Dolayısıyla hani sadece patojen bakterileri ya da viral etkenleri değil, genel ölçekte baktığımızda genel bir bakış açısıyla mesela toksik kimyasalların gıdalara bulaşmasını engelleyen bütün o üretim, tüketim zincirindeki ara aşamaları da kontrol etmek son derece önemlidir. Dolayısıyla yani şey noktası, ya bu kadar büyük meseleler var, ben hani <laughs> ne yapacağım anne ya da baba olarak veya tek kişi. Ya olabildiği kadar bu hani meseleler hakkında bilgi sahibi olmak, müdahale olmanın yollarını bulmak, yerelde ne yapabiliriz onlara kafa yormak bence önemli.
Devasa bir sorun var aslında ortada ve bunun çözümünün de kamusal politikalardan geçtiği konusunda hemfikiriz en azından. Ama bireysel olarak da bir takım çözümler bulmaya çalışıyoruz. Benim bir anne olarak şöyle bir tecrübem var. Böyle ateşli imtihan tadında bir tecrübem.
Şimdi 3 yaşına kadar Deniz'e ben şeker vermedim, şekerli gıda vermedim, çikolata vermedim. Ama Eskişehir'e her gittiğimizde, ki ben Eskişehirliyim, ailem hala orada yaşıyor. Şimdi Deniz'i görmeye gelen bütün akrabalarım ellerinde böyle paket paket çikolatalarla, şekerlerle gelirlerdi. Çocuktur, sevinir diye düşünüyorlar çünkü onu sevindirmek istiyorlar. Şimdi hepsiyle de ben böyle korakor mücadele ettim gerçekten ve benim bu çabam 3 yılın sonunda yine Deniz'in sınıf arkadaşı 3 yaşındaki bir çocuk tarafından <laughs> tarumar edildi. Gizlice kreşe 2 tane topi top götürmüş. Çok da paylaşımcı bir çocuktu. Bir tanesini de çaktırmadan Deniz'e vermiş. Deniz ilk defa bir topi top yemiş. Gözlerden ırak, kreşin bir köşesinde.
Şimdi burada tabii bir de Deniz'i konuşturmak lazım Filiz.
Adın ne?
Deniz.
Şeker yiyor musun?
Bazen.
Sence o şekerler sağlıklı mı?
Tabii ki hayır. Tadını seviyorum ama çok azca yiyorum.
Sonradan ben fark ettim ki aslında pek çok ebeveyn benzer şeyler yaşıyor.
Merhaba, adım Fulya. 8 yaşında bir oğlum var. Oğlumun şeker, çikolata türevi herhangi bir paketli gıdayla tanışması 2 yaş civarıydı. Bir aileye misafirliğe gitmiştik. Biz her ne kadar esirgeyen bir aile olsak da gittiğimiz ev o kadar esirgemeyen bir aileydi. Ve bunlar iki çocuk bir anda ortadan kaybolmuşlar. Arıyoruz biz de tabii neredesiniz diye. Böyle masanın altına benim oğlum girmiş. Elinde de bir paket jelibon. Böyle iki yanağını böyle sincap gibi doldurmuş doldurmuş. Onu koruyamıyorsun. Yani sen ne kadar dikkat edersen et, herkes bu bilinçte değil.
İsmim Mehmet İşler. 3 yaşında bir kızım var. Bugün yaşadığım bir şeyi anlatabilirim. Sabah kalktık. İstediği, sevdiği çizgi film izliyordu. Her şey yolunda. Birden mesela çizgi filmde gördüğü kek veriyordu bir karakter bir karaktere. Pasta istiyorum ben dedi. Kıyamıyorsun, alıyorsun. Mesela onu görmeseydi gündeminde öyle bir şey yoktu mesela. Kahvaltıya odaklanmıştı.
Evet, ben de bir çocuk sahibiyim. Çınar Ilgaz, 12 yaşında. Bu konular biz tabii anne babalarla da bana da çok sorulur. Ben kendim de bir hani çok kafa yorduğum bir mesele. Şimdi ya çocuklar şekerli tatları sever. Yani bu böyle bir şey. Şekere bir afinitemiz var. Ama gıda sisteminin bunu çok manipüle ettiğini ve hor kullandığını düşünüyorum. Yani burası çok açık. Mesela abur cubur kategorisinde yüksek şeker içeren gıda çeşidi 30 bine yakın dünya genelinde. Bizim ülkemizde bir büyük markete girsek en az birkaç yüz, en az yani saymak mümkün. Bunların içerisinde tabii sadece hani paketli deyince işte şekerleme, çikolata vesaire o tarz ürünler gelmesin. İşte jelibonlar, o Alkolsüz gazlı içecek dediğimiz ürün çeşitliliği muazzamdır orada ve sadece su, şeker, yani içeriği işte katkı maddeleri vesaire bir takım hani kullanılır. Yüksek düzeyde şeker içeren gıda çeşidi çok fazla. Bu muazzam ve ucuz bunlar. Hani çocukların tüketimi için tasarlandığını da söylemek mümkün. Herhangi bir markete girdiğinizdeki genel ahvale bir çocuk gözüyle bakmaya çabalayalım. Yani bir 6 yaş, 10 yaş çocuğunun boyuna eğilelim. O ne görüyor diye bakalım o çevrede. Ta ki girişten kasaya gelişe kadar ki bütün o zincirde çocuklara hitap eden abur cubur kategorisinde çok sayıda ürünü görmek mümkün. Filiz, burada şöyle bir şey var. Hani bu çok akademik olarak da çok tartışılan bir konu. Mesela iradeye seslenen bir dil işe yaramıyor. Yani tamam, bu çocuk için zaten işe yaramaz. Yani çocuktan iradeli olmasını beklemek çok doğru da değil hani bir yandan. Özellikle hani bakım verene muhtaç olduğu daha küçük yaşlarda. Gıda çevresini temizlemek gerekiyor. Yani
Bülent, gıda çevresinden kastın nedir?
gıda çevresinden kastım şu. Yani halk sağlıkçılar için çevre insan bedeni dışında kalan her ortamdır, her şeydir. Biz evden dışarı adım attı çocuk, işte yolda ne görüyor, markete girdiğinde ne görüyor, arkadaş çevresi, sosyal çevre ne gibi gıdaları tüketiyor, okul kantinlerinde hangi gıdalar yer alıyor gibi. Yani burayı eğer biz sağlıklı kılmazsak, dolayısıyla hangi gıdayı üretmeliyiz ama hangilerini de üretmemeliyiz. Hani bunun üzerinde bir tartışma başlatmazsak bir takım çocuk sağlığına uygun olmayan, hızlı kilo alımına, obeziteye ve benzeri sorunlara yol açan gıda maddeleri üretildiği sürece ya işte çocuklar bundan günde bir porsiyon yesin, az yesin, anne babalar dikkatli olsun. Bu söylemleri hiçbir şekilde işe yaramadığını düşünmek durumundayız. Dolayısıyla yani asıl mücadele alanının bir takım gıda maddelerinin piyasaya hiç çıkarılmaması, hiç sunulmaması noktasında düğümlendiğini düşünüyorum. Öte taraftan bazı gıda maddelerinin ucuz olması, çünkü ingredient dediğimiz yani bizim gıdanın yapısını oluşturan besin öğeleri açısından zayıf olması ya da hiç bu besin öğelerinin hiç olmaması, abur cubur gıdaların büyük bir çoğunluğu için öyle zaten. Ucuzluk gibi bir sonuca yol açıyor çünkü zaten niteliği düşük gıda bunlar. Ucuz, doğal olarak ucuz. Ucuz olması demek çocukların hani erişimine, satın almasına daha kolaylaştırıyor gibi düşünmek durumundayız. Yani çocuk bir markete girdiğinde cebindeki parayla veya kantine gittiğinde <laughs> alabileceği çok fazla çeşiti almaya çabalar. Bu böyle bir şeydir. Bu doğal yani bu çocuk ruhu. Biz de öyleydik.
Nihayetinde orada o gıda maddeleri olduğu sürece çocuğum onu yeme, işte anne baba ya arkadaşlar bunu yapmayın, etmeyin. Bu söylemler çok işe yaramıyor yani bu çok açık. Herkes bizim gibi de bakmıyor. Yani ne olacak yesin. Yani ben bazen şunu söylüyorum. Bakın 1 litre limonatalı içecek piyasadan aldığımız 1 litre yani çok da ucuzdur. Limonata olduğu için hani adı da kola zararlı, fanta zararlı, bilmem ne zararlı, şu zararlı, bu zararlı bir sürü şey söylenir. Ama o limonatalı içecek su ve içerisine atılan 70 çay kaşığı dolusu toz şekerden ibarettir. Bakın 70 çay kaşığı dolusu, dikkat edin söylediğime. Dehşet verici bir rakamdır. Çocuk ondan bir bardak içti zaten şeker metabolizması alt üst olur. Her gün bu tarz bir gıdadan bir porsiyon yiyen bir çocuğun şeker dengesini sağlaması olanaklı değildir. O nedenle bütün dünyada hemen hemen her toplumda, özellikle de her toplumdaki yoksul kesimde obezite oranları bir çığ gibi büyüyor. Bizim ülkemizde bunlardan biri.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Marketlere gidiyoruz çocuklarımızla beraber. Onların ufacık boylarında, göz hizalarında böyle sıralanmış bir sürü ürün var. Örneğin marketlerdeki raf şeylerini, raf düzenlerini denetleyen, belki de çocukları daha koruyacak, çocuklardan daha uzağa bu gıdaların yerleştirilmesini sağlayan bir denetim sistemi var mı?
Böyle bir sistem yok. Yani çok ideal bir şeyi söylüyorsun. Ama akademik olarak şöyle bir tartışma var. Hani gıda çevresi, sosyal çevre diye nitelediğimiz, yani çocuğu çepeçevre saran toplumsal hayat. Oradaki çocuğun gıdaya erişimi, yani gıdayı görmesi, burada sadece hani yolda yürüdük, markete girdik gibi düşünmeyelim. Mesela sosyal medya, basın, görsel işte televizyon vesaire, hani çocuk orada neyle temas ediyor? Yani bir takım reklamlar kısıtlanabilir. Şimdi burada Filiz şöyle bir mesele var. Bu konular aslında duyarlı kişiler, kurumlar dışında tartışan yok mesela bizim ülkemizde. Mesela çocukluk çağı obezitesi çok ciddi bir meseledir. Ama buna yönelik bir kamusal politikamız yok. Yani kamusaldan kastım şu, Sağlık Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, Çevre Bakanlığı, yerel yönetimler bunu bir mesele olarak görür. Bunun nasıl engellenebileceği üzerine, çocukları nasıl koruyabileceğimiz üzerine kafa yorar. Şimdi <laughs> böyle şeyler yok. Evet, obezite çok kilolu olma halidir. Evet de yani hani biz buradan nereye gideceğiz? Yani bunu nasıl önüne keseceğiz? Neden obez oluyoruz? Mesela obezitenin çevre kirliliğiyle de ilgisi var. Çevre kirliliğinin yoğun olduğu yerlerde insanların hormonal sistemindeki dengesizlikler, oradaki kirleticilerin yol açtığı işte hormonal sistem sorunları mesela kilo alımını kolaylaştırıyor ve bütün bu sorunlar çocukluk çağındaki insanlar için büyük bir meseledir. Yani çocuklar için bir meseledir, önemli bir meseledir. Neden?
Çünkü toksik kimyasallara maruziyet ya da sağlıksız gıda ürünleriyle beslenmek, bunun yol açtığı obezite gibi sorunlar vesaire artık çok iyi biliyoruz ki, umarım daha sonraki programlarda konuşma fırsatımız da olur. Çocuklarda hayat boyu kalıcı olabilecek bir takım sağlık sorunlarına yol açıyor. Bir takım tehlikeli hastalıklara erken yaşlarda çocuğun karşı karşıya, yetişkinin karşı karşıya kalmasıyla sonucunu doğuruyor. Dolayısıyla hani mesele hani geniş bir bağlamda bakmak zorundayız ama geniş bir bağlama çıktığımız anda da biz birey olarak gücümüzü kaybettiğimiz duygusuna kapılıyoruz.
Bireysel olarak belki de bu noktada söz söylemek çok kıymetli. Birey olarak belki sözümüzü işte politika yapıcılara duyuramayız ama işte binlerce kişi yan yana gelip sözünü söylediğinde o kamu yapıcıları harekete geçirebiliyoruz.
Ya şüphesiz bir de hani şeyi de düşünelim. Mesela yani bu sorunları konuşmayacağız mı o zaman? Yani şimdi büyük meseleler, birbiriyle iç içe geçmiş meseleler, çözümsüz meseleler değil bunlar. Yani illaki bir takım hani çözüm yöntemleri var. Bu apaçık. Burada ortada bir siyasal irade ya da zorlayıcı bir hani kamu tartışması yok, kamusal hayatta yönelik tartışma yok ya da. Bir de yani gerçekten bizim çocuk sağlığını, çocukları korumayı özellikle 6 yaş öncesi dönem, ilk öğretim dönemindeki çocuklar, onların daha savunmasız olduklarını hani düşünerek korumayı esas alan, önlemeyi esas alan bir genel çerçeve politikaya ihtiyaç var. Çocuk odaklı ama. Bu gıda güvenliği için böyle, halk sağlığı çalışmalar için böyledir, eğitim için böyledir vesaire vesaire. Hani çoğaltabiliriz bunu. Burada ciddi eksiklikler var. Eğer eksiklik bu meselelerin toplumda az bilinmesi ise o zaman yani işin içinde olan insanlar bunun bilinmesi için daha çok çaba sarf edecek anlamına gelir. Bir takım kurumlar, sivil toplum örgütleri alanda etkisiz kalıyorsa o zaman bir araya gelip bunun nedenleri üzerinde düşünmek zorundayız. Yani bu sorunları konuşmaktan ve çözüm aramaktan vazgeçemeyiz. Ne kadar büyük olursa olsun. Şunu mutlaka vurgulama gereği duyuyorum. Sen de gazetecisin, çok konuştuğumuz bir şey bu seninle de. Yani bizim bu meselelere çok duyarlı olan bir yanımız var. İş gereği belki de, meslek de böyle biraz. Ama öte taraftan bu meselelerin kamusal hayatta bilindiği gibi bir varsayımdan yola çıkmıyorum. Çok az konuşuluyor bu sorunlar Türkiye'de. Yani çocukların toksik kimyasallara maruz kalması, işte uygunsuz bir gıda çevresinde yaşıyor olmaları. Yani bu meselelerin çok konuşulmasına, çok tartışılmasına ihtiyaç var. Bilinmesine ihtiyaç var. Bu son derece önemli bence Filiz.
O zaman yol haritasından söz edeceksek eğer ki bunun birinci adımı meseleyi doğru ortaya koymak, çokça tartışmak anladığım kadarıyla.
Çok güzel, kesinlikle.
Diğer adımlar nelerdir? Yurttaşlar ne yapacaklar bu devasa sorun karşısında?
Şimdi tabii burada iki ayrım yapıyorum ben. Yani daha doğrusu iki alanı birbirinden ayırmaya çabalıyorum. Biri hane içi. Yani hepimiz gıda ile ilişki kuruyoruz. Günlük hayatta besleniyoruz. Evde bir şeyler pişiriyoruz.
Diğeri de hane dışı, toplumsal hayat. Şimdi hane içinde gıda güvenliği ya da çocuk sağlığını korumaya yönelik alabileceğimiz her önlemi almak durumundayız bence. Bu böyle bir şey. Yani mutfakta da gıda güvenliğine ihtiyaç var mıdır? Evet, kesinlikle vardır. Şimdi burada şöyle düşünelim. Ya işte ben çocuğumu toksik kimyasallardan nasıl koruyacağım, abur cuburdan nasıl koruyacağım? Hani bir sürü şeyi yan yana düşünebiliriz burada Filiz. Ama ben şunu çok önemsiyorum. Evde, hane içinde yapılabildiği ölçüde, tabii bunu herkes için yapmak da uygun ya da mümkün olmayabilir. Mutfakta gıdayla iyi bir ilişki kurmak. Bakın bu iyi ilişkiyi tırnak içine alıyorum ve önemsediğim için tırnak içine alıyorum ama önemsiz bulmuyorum. Çünkü yani böyle hop yiyelim çıkalım gibi bir şey değil. Burada tabii hani yoksulluk, gıdaya erişememe, oradaki hak kayıpları, hak sorunları, tabii onları da hani paranteze alarak söylüyorum elbette, göz ardı etmiyorum. Mutfakta gıda hazırlamak son derece önemli. Çocukları hazırlama süreçlerine dahil etmek son derece önemli. Birer anne baba kişi yurttaş olarak gıdayla ilgili, gıda güvenliğiyle ilgili bilgilerimizi çoğaltmamız son derece önemli. Dünya Sağlık Örgütü 5 tane öneri veriyor mutfakta gıda güvenliğini sağlayan. Bir temizlik, yani genel ortam temizliği. Burada kadınlara değil erkeklere de rol düşüyor elbette. İkincisi kritik, pişmiş gıdalarla çiğ gıdaları birbiriyle temas ettirme. İkisini uzak tut yani bu son derece önemli. Çünkü çiğ gıdalar bir takım hastalık etkenlerini taşır. Pişmiş gıdalara onları bulaştırırsak bu bir problemdir. İyi pişirme son derece önemli. Yeterli ya da iyi pişirme. Mesela bu sindirilebilirliği de kolaylaştırdığı için çocuklarda önemli. Mesela baklagillerin iyi pişirilmesi gerekir. Bu hem sindirim açısından önemlidir hem de sağlık açısından daha yararlıdır. Bir diğer kritik etki gıdayı güvenli sıcaklıklarda muhafaza etmek. Yani pişirdik, pişmiş gıdayı saatlerce dışarıda bekletmeyelim. Biraz hani ortam sıcaklığına yaklaştığında, o kaynama sıcaklığı, yüksek sıcaklık düştüğünde hemen soğutalım. Bu hem gıdayı korumak hem de uzun süre lezzetini korumak açısından da iyi bir şeydir. Buzdolabından çıkardığımız gıdaları, özellikle etli, et suyuyla yapmış gıdaları mutlaka pişirmek gerekir. Tekrar hani ısıtma o anlamda söylüyorum pişirme derken. Gıdayı güvenli sıcaklıklarda muhafaza etmek derken çiğ aldığımız, yani henüz pişirmediğimiz çeşitli gıdalar olduğu da bir gerçek. Marketten, pazardan aldığımız. Mümkünse o gıda maddelerini birbirinden ayrı, birbiriyle olabildiği kadar az temas edecek şekilde buzdolabında saklayalım. Çiğ gıdaları buzdolabının alt raflarına koyalım. Üst raflara pişmiş gıdaları koyalım.
Dışarıda muhafaza ettiğimiz işte patates, soğan gibi gıdalarda yani mümkünse az porsiyonlar halinde alalım. Çünkü bir süre sonra onlarda filizlenme, yumuşama özellikle patateste gözlenecektir. Bu bir gıda kaybıdır aynı zamanda. Bir diğer tabii kritik, su çok önemli. Hijyenik kalitesi iyi bir su kullanmak. Burada da tabii yani yerel yönetimlere büyük sorumluluk düşüyor <laughs> şüphesiz. Bunlar aslında bu genel ilkelere uyduğumuzda genel olarak bir gıda güvenliği sorunu yaşamayız. Bir de tabii şu var. Yani bu buzdolabı da tabii uygun sıcaklık koşullarına sahip olmalı. Genellikle biz buzdolaplarını çok kontrol etmeyiz. Çok gıda maddesi yığılır buzdolabının içerisine. Orada soğuk havanın geçeceği, böyle yiyeceklerin arasından dolaşabileceği boşluklar bırakmak son derece önemli.
Hane içinde alınabilecek önlemler bunlar. Peki ya kamuya dair bizler neler yapabiliriz?
Filizciğim hızlıca söyleyeyim, vakit de azaldı. Tarım Bakanlığı tüm gıdalardan sorumlu kurumdur. Sağlık Bakanlığı da içme sularından sorumlu kurumdur. Şimdi bu iki kurumun da çalışmalarını biz yurttaş olarak takip etmek zorundayız. Yerel yönetimler de su odaklı çalışmalar yapar bünyelerinde. Dolayısıyla hani bu üçlü yerel yönetim, Sağlık Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, hani başka kurumlar da var ama asli kurumlar bunlar. Bu kurumların çalışmalarından haberdar olmamız lazım. Mesela ben içme suları ile ilgili Sağlık Bakanlığı'nın ne gibi çalışmalar yaptığına bir yurttaş olarak erişebilmeliyim veya sen veya bir başkası erişebilmeli. Örneğin kurşun çok önemli bir toksik kimyasaldır, çocuk sağlığı açısından önem arz eder. Yani Türkiye genelinde mesela içme sularında kurşun testi yapılıp yapılmadığını ben bilmeliyim veya yaşadığım kentte yapılıp yapılmadığını. Misal tabii örnek veriyorum. Tarım Bakanlığı hangi gıda maddelerinde hangi kontrolleri yapıyor? Her yıl, her yıl hatta her ay bununla ilgili açık seçik raporlamalar, kamuoyunu bilgilendirme çalışmaları yapmak zorunda. Şimdi buralarda çok ciddi sorunlarımız var. Yani bilgiye erişim, kurumlar ne yapıyor? Bunlar hakkında çok az bilgimiz var. Bu durumda ne yapacağız? Benim hızlıca söyleyebileceğim şey bu. Şu, meslek örgütleri, sivil toplum örgütleri, gıda kooperatifleri, inisiyatifler, alanda örgütlenmek ya da örgütlenmiş kurumlara omuz vermek, destek olmak zorundayız yani. Başka türlü bu sorunların üstesinden gelmek inan mümkün değil yani.
Şeffaflık istiyoruz.
Birinci kriter o, çünkü ben evime bir laboratuvar kuramam yani. <laughs> Bana hep şey söylenir, hocam siz bu kadar biliyorsunuz ne iyi. Yok diyorum, öyle değil yani. <laughs> Ben de evime aldım bir sürü gıda maddesi var. Yani Çoğu zaman aynı bilgisizlikle karşı karşıyayım. Çünkü her şeyi ben kendim yapmıyorum. Yani böyle bir toplumsal hayat yok. Güven ve iş bölümüne dayalıdır toplumsal hayat. Ama o güveni de hani garantör olabilecek kurumlara ihtiyaç var ki devletin bir parça rolü de asli rollerinden biri de budur. Bir de bizim bunu yapmamız da bir zorunluluk artık. Yani Türkiye'de 24 milyon çocuk var ve onların sağlıklı beslenmesi için en azından bu gıda güvenliğini evde, mutfakta, okulda, gündelik hayatta yani bir şekilde uygun bir moda tabirle tesis etmek zorundayız. Yani ortada böyle bir sistem yok ne yazık ki.
Evet, beslenme haktır diyoruz. Çocuklar için beslenme hakkını savunmalıyız diyoruz. Sorun büyük ama çözümsüz değil. Hem kamu ayağında çözüm mümkün hem de evlerimizde çözüm mümkün. Yeter ki isteyelim, yeter ki çözümden yana irade gösterilsin.
Ama Filiz'cim söylediğin gibi kesinlikle bireyler olarak, anne babalar, yurttaşlar olarak biz mücadeleden, çözüm arayışından vazgeçmemeliyiz.
Efendim haftaya da çocuklar için daha iyi bir dünya diyerek biz yine burada olacağız. Umarım siz de burada olursunuz. Şimdilik hoşça kalın, umutla kalın.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.